Neredeyse geldik.
Harika. Bu kadar dövüşünce acıktım.
Büyük şef cömerttir.
Ha?
Peynir mi tatlı mı diye hiç düşünmeyin. İkisini de yersiniz.
Ah, ah,
Şimdi sizlere meşhur uçan pastalar numaramı göstereceğim.
ah, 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 ah,
Konuklarımızın da birkaç numarası varmış demek ama köreden kokuşmuş peynirlere karşı ne yapacaklar?
ah. Aa, peynir gerçekten de gözümü yakıyor.
Haha, sen asla bana karşı... Hey! Hı? Aa!
Artık ikinci yemeklere geçsek çok iyi olacak. Ha!
Ha, sıcaklık tam kıvamında. Artık ana malzemeyi koyalım.
Ha? Hayır, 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 hayır. Ah, Uğur Böceği, nerede kaldın böyle bu rezilliği herkese anlatacağım. Aa, olamaz.
Olamaz. Çorbamın şimdi hiç tadı olmayacak.
Sen aslında çok onurlu birisin Usta Cheng Sifu.
Ben Cheng Sifu değilim. Ben büyük şefim. Dünyanın en büyük aşçısı ve hiç kimse çorbamı yapmama engel olamaz.
Geri çekil Chloe.
İkinizle bizzat ilgileneceğim.
Ha, Kara Kedi akuma şapkasının içinde olmalı.
Ah, ah.
Tutmaya çalış.
Au! Ah, gözüm.
<laughs> Acı sever misin?
Şanslı tılsım. Ee, hesap mı?
Hesap biraz kabarık gelecek.
<laughs>
Aa!
Beni bir kağıt parçasıyla mı yeneceksiniz?
Bunu sen mi söylüyorsun yani? Bizi sosis ve peynirle yenmeye çalışıyordun ama hiç şansın olmamıştı. Ih! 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 Aa! Ih! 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 Ha?
Ha! Kara Kedi silahlarının hepsi çantasından çıkıyor, onu al.
Tamamdır. Kedi klizm.
Hayır.
Heh, seni seviyorum Uğur Böceği. Bu kediden çok daha iyiyim.
Yalancılar kaybeder. Kara Kedi beni sinir ediyor olabilir ama asla yalan söylemedi.
İltifat için teşekkür ederim sanırım.
Bitir işini, al mucizesini.
Eğer benim olmayacaksan kimsenin olmayacaksın. Felaket! Ha!
Hadi bunu bitirelim. Şanslı tılsım. Kaşık mı?
Ha?
Bununla ne yapmam gerekiyor?
Ha? Hmm. Harika bir iş böceğim.
Akuması nerede?
Cebindeki fotoğrafta. Hadi bu işi bitirelim. <laughs> Sen benden önce değişeceksin.
O bayağı iyi.
Üzerime gelmene gerek yoktu. Sana ondan iyi olduğumu söylemiştim. Daha.
Ama ben ikinizden de iyiyim. Ha!
Hey, beni yakaladın. Yalan söylüyor. Gerçek olan benim.
Aa, artık ikiniz de beni sinir ediyorsunuz. Bana yüzüğünü göster. Kaç dişin kaldı? Kara kedi çizik saldırısı.
Memnuniyetle. İyi bir kedi kavgasını severim. Ha!
Akuma avlama zamanı.
Artık kötülük yapmak yok küçük Akuma. İyileştirme zamanı. Yakaladım. Hoşça kal küçük kelebek. Mucizevi Uğur Böceği. İyi yakaladın.
Gerçek kediyi sahtesinden ayırabilmene çok sevindim gerçekten.
Hangi kedinin bana aşık olduğunu çözdükten sonra çok zor olmadı.
Ha? <laughs> Oh. Arkadaşa yardım etsen iyi olur. Sevgisi boşa çıktı. Aslında ikimizin de.
Yardım edin.
Milen'i benden asla alamazsınız. Bana gelin taş canavarlarım.
Aa, etrafımız sarılı, ne yapacağız? Ona saldıramayız.
Evet ama Akuma'nın nerede olduğunu biliyoruz.
Taş yumruğunda olmalı. Milen'i tuttuğu elinde yani.
Ona aşık olduğunu tabii ki biliyoruz. <gasps> İşte bu. Taş yürekle Milen'i ayıramayız ama tam tersini yapabiliriz. Onlar birbirleri için yaratılmış ama bunu bilmiyorlar.
Ee, dediklerini pek anlamadım. En iyisi sana uyayım. Galiba bundan sonra çoğu şey böyle olacak zaten.
Yardım et, yükseklik korkum var. Her şey yoluna girecek.
Aa, aa, birbirlerine bundan nasıl daha yakın olacaklar?
Güçlerimiz sayesinde. Şanslı tılsım. Paraşüt mü? Bununla ne yapmamız gerekiyor?
Aa, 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 aa. Ne yaptığını bildiğinden emin misin?
Çok yakında öğreneceğiz. Elinde hazır ol. İşte sayı. Artık kötülük yapamayacaksın Akuma. Kötülükten vazgeç. Kara kedi sen Ivan'la ilgilen.
Kedi klizm.
Ha, yakaladım. Güle güle kelebekçik. Mucize Uğur Böceği.
Vay canına. Gördüğümü görüyor musun?
Evet, bu harika ve inanılmaz bir şey. Bu bir mucize. Ben de aslında birazcık çizim yapıyorum. Senin kadar iyi değilim tabii.
Ya, eminim sen harika bir sanatçısın.
Doğum günün için sana özel bir şey çizebilir miyim lütfen?
Bu harika olurdu. Marinette, bana kalemimi geri ver. Bir şey çizmem gerekiyor. Şimdi.
Hayır, bu bende kalacak. Kara Kedi şimdi.
Marinette, onunla birlik mi oldun? Beni kandırdın. Benden hoşlandığını sanmıştım. Ama sen de aynı Chloe gibisin. Benimle uğraşıp dalga geçiyorsun.
Hadi ama ciddi misin? Neden bu gece herkes beni Chloe ile kıyaslıyor?
Ve sözümü geri alıyorum. Chloe hiç unutmayacağı bir ders alacak.
Kapana kısıldık. Gerçekten.
Kara Kedi çubuğunu böyle koy, sonra da uzat, tamam mı?
İyi düşündün.
Evet, ben bir dahiyim.
Gitmem gerekiyor. Süper kahraman işi hiç bitmiyor. Yardıma muhtaç kadınlar, bekleyen kızlar, kurtaracak çok kişi var. Daha sonra teşekkür edebilirsin.